Merhaba arkadaşlar. Eğitimin elli tonu adlı kanalıma hoş geldiniz. Hemen devam ediyoruz bugünkü Almanca dersimize. Bugünkü Almanca dersimizde ekler, zarflar, bu tür cümleleri, bağlaçlar öğreneceğiz. Yani mesela seninle, benimle ya da sensiz, onsuz bu şekilde. Hemen başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. İlk kelimemiz mit. Mit. M I T. Mit demek ile demek arkadaşlar. Örneğin seninle, mit dir ya da onunla, eğer o bayansa mit ihr ya da mit ihm. Örneğin e, mit mein Vater, babamla ya da mit dem Vater, babayla. Bir sonrakine geçiyoruz. Ohne, yani sız, siz. Ohne. Ohne dich, sensiz. Ohne Geld, parasız. Ohne Liebe, aşksız. Örnek verecek olursak şöyle uzun bir cümleyle Ich gehe zur Schule ohne Jacke. Okula ceketsiz gidiyorum. Ich gehe zur Schule ohne Jacke. Okula ceketsiz gidiyorum. Ve bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Nach. Nach kelimesi, cümlesi iki şekilde telaffuz edilebilir. Birkaç farklı şeyler var. Yalnız şu anda iki şeyi öğretmek istiyorum size. Nach Hause. Nereye gidiyorsun? Wohin gehst du? Nach Hause. Eve gidiyorum. Veya da e, den sonra, dan sonra. Yani mesela nach der Arbeit, işten sonra, nach dem Besuch, ziyaretten sonra. Anladınız mı arkadaşlar? Birisi nach Hause, eve gidiyorum. Diğeri nach der Schule, nach der Arbeit, nach dem Besuch. Tamam. Umarım öğrenmişsinizdir. Bir sonraki zum ya da zur. Yani bunlar normalde zu dem, zu der'ın kısaltılmışı zum ve zur'u. Örnek verecek olursak zum Bruder.
Erkek kardeşime. Su R ile zur Schwester. Kız kardeşime. Orada gene aynı nach'taki gibi. Yalnız burada söylerken nach'ın haricine nach giderken, zur ise mesela genelde bir şeyi söylerken, ifade ederken ich sage zu meiner Schwester. Ben kız kardeşime söylüyorum. Ya da ich yani söylerim. Ich sage söylerim. Ich sage es zu meiner Schwester diyebiliriz. Hani onu ben kız kardeşime söyleyebilirim. Ya da ich sage es zu meinem Bruder. Beni ben bunu erkek kardeşime söyleyebilirim, söylerim anlamında. Tamam? Hemen bir sonrakine von, von, V O N, von. Bu da demek ki den geliyorum. Den anlamında. Örneğin von dir, senden. Von der Schule, okuldan. Von, başka bir örnek daha verelim şöyle. Von der Familie. Erzähl mal von deiner Familie. Erzähl mal von deiner Familie. Ailenden biraz bahset. Ailenden. Von deiner Familie. Ailenden biraz bahset. Erzähl mal von deiner Familie. Tamam. Bir sonrakine geçiyoruz. Beim. Yanında. Bei, bei den Freunden. Bei den Freunden. Yani arkadaşlarınla beraber. Arkadaşlarla. Direkt gelme o cümle Türkçesine çevirecek olursak arkadaşlarla, arkadaşlarım yanında. Ya da bei gutem Wetter. İyi havada. Bei dem guten Wetter. Yani beim guten Wetter. İyi havada. Tamam. Bir sonraki seit. Geçen defaki alfabetik öğrenirken demiştim. S'ler Z, Z'ler S olarak okunur genelde. O yüzden seit olarak söylüyoruz bunu. Seit, Seit diye yazılıyor. Seit diye söyleniyor. Seit yani den beri, dan beri, den beri anlamında. Seit ich dich kenne. Seninle tanıştığımdan beri. Seit ich arbeite. Çalıştığımdan beri. Seit ich krank bin.
Örneğin. Bu şekilde. Bir diğer anlamı ise bu seit'in seit gestern ich bin krank. Dünden beri. Bu şekilde de kullanabiliriz. Seit zwei Wochen ich gehe in die Schule. İki haftadır, iki haftadan beri, iki haftadır okula gidiyorum. Seit zwei Wochen gehe ich in die Schule. Tamam. Bir sonraki kelimemiz, bağlacımız außer dem veya der. Außerdem. Yani bu onun haricinde gibi bir anlama geliyor Türkçe'de. Onun haricinde ya da ondan başka. O şekilde de kullanabiliriz. Örneğin bir şeyler konuşuyoruz sizinle. Onun haricinde işte sana bir şeyler söylemişim. Onun haricinde diyorum ki bir de şu var. Außerdem das gibt's auch. Yani bunun haricinde bir de bu var. Mesela diyelim ki şurada kalemler var. Örnek verelim hemen. İşte e, burada tükenmez kalemimiz var. Tamam mı? Bu tükenmez kalemimiz burada. Arkadaşlar diyorum ki ya bu tükenmez kalem haricinde yani außerdem diese Kugelschreiber wir haben auch Bleistift. Yani tükenmez kalemin haricinde bizim kurşun kalemimiz de var diyorum. Anladık mı aradaki farkı? Daha doğrusu kullandığımız yeri. Bunun haricinde. Yani mesela <clears throat> senin bir kız kardeşin var. Aa, sadece bir kız kardeşim var. Hayır, kız kardeşim dışında bir de erkek kardeşim var. Ama o yurt dışında. Ah, ich habe eine Schwester, einen Bruder. Außerdem, ich habe noch eine Schwester, aber im Ausland. Anladınız mı? Bu şekilde. Devam edelim hemen. Ab. Ab. Örneğin ab neun Uhr. Saat dokuzdan sonra. Ab. Ab. Örneklerde yazacak olduğum örneklerde ab heute. Bugünden sonra. Ab heute werde ich Deutsch lernen. Bugünden sonra Almanca öğreneceğim. Ab heute werde ich Deutsch lernen. Bugünden sonra Almanca öğreneceğim. Çok güzel bir örneği ve size umarım bir böyle bir nasıl diyeyim size böyle bir uyarı olur. Bugünden sonra Almanca öğrenirsiniz arkadaşlar. Madem ki ihtiyacınız var o zaman öğrenin. Umarım videolarımda da bir şeyler kaparsınız. Bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Für. Für. F Ü R. Yani İngilizce'deki olduğu gibi for, Almanca'daki für. Yani için. Für dich, für mich, für sie, für ihn, für ihnen. Benim için, senin için, onun için, bunun için, bizim için. Tamam. Bir sonraki bis. B, I, S. Bis. E kadar. A kadar. Mesela biz ne, şu anda mesela Haziran'dayız. Yani bis Ende Juni. Haziran sonuna kadar. Bis Bis Ende, bis Ende dieses Jahr. Bu yıl sonuna kadar. Bunun haricinde diğer bir şekilde öğrenmemiz gereken şey ise mesela e, para üzerinde mesela yani para konusunda bis zehn Euro, on euroya kadar aynı anlama geliyor. Yalnız burada da kullanabiliriz. Bis zehn Euro, yani on euroya kadar mesela. Tamam. Bir sonraki während. Während. Während demek şu andaki bulunduğum durumdan bahsediyorum demek. Yani şu andaki bulunduğum durumdan ne gibi bahsedebilir? Ee, während ich arbeite. Çalıştığım sırada, yani çalıştığım anda, çalıştığım süre içerisinde. Während ich in die Schule gehe. Okula gittiğim zamanda, zamanlar içerisinde. Mesela während ich in die Schule gehe, musste ich arbeiten. Okula gittiğim zamanlarda bile çalışmak zorundaydım. Anladınız mı? Bu şekilde. Bir sonraki geçiyoruz. Wegen. Wegen. Onun yüzünden. O yüzden. Wegen dir. Senin yüzünden. Wegen des schlechtes, schlechten Wetters. Kötü hava yüzünden. Wegen dir ich bin zu spät. Senin yüzünden çok geç kaldım. Senin yüzünden çok geciktim. Wegen dir ich bin zu spät. Tamam. Bir sonraki laut. Laut iki şekilde kullanılır. Birincisi çok yüksek anlama gelir. Yüksek sesle yani e, müziklerde kullanılır genelde. Zu laut, çok gürültülü anlamında. Biri ise laut des Gesetzen mesela. Yani kanun verici, yani e, yasaya göre, yasanın söylediğine göre böyle devam ediyor. Laut des Gesetzen. Tamam. Ya da bir örnek daha verecek olursak laut deiner Aussage. Senin söylediğine göre, senin e, dediklerine göre. Aussage normalde hani konuşma, söyledikleri anlamına geliyor. Genelde bunlar polis şeyinde ifade anlamında kullanılabilir. Laut deiner Aussage. Senin verdiğin ifadeye göre gibi bir şey oluyor. Bir sonrakine geçiyoruz. Bu da en son olacak arkadaşlar. Trotzdem ya da trotz allem. Trotz demek aşağı yukarı ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Yani mesela trotz dass ich arbeite.
Ich habe kein Geld. Çalışmama rağmen parasızım, param yok. Trotz dass ich dich liebe, es tut weh. Seni sevdiğim halde acı çekiyorum. Yani acı çekiyorum anlamında bir şey. Trotz dass ich dich liebe, es tut weh. Seni sevdiğim halde acı çekiyorum. Yani acım var. Böyle bir anlama geliyor arkadaşlar. Tamam. Trotz bu şekilde kullanılır. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar videomu. Beğendiyseniz lütfen eksik ve yanlışlarımı gördüyseniz lütfen aşağıya yazmayı unutmayınız. Her yazdığınız cümle, her yazdığınız kelime benim için çok büyük büyük değerler içerisinde. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Her neredeyseniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.